Merhaba değerli arkadaşlarım. Özel Güvenlik 99. Temel Eğitim ve 75. Yenileme Eğitimi sınavına ait sınav talimatı yayımlandı. Bildiğiniz üzere 27.08.2022 tarihinde yazılı sınav olacak arkadaşlar. Vakit kaybetmeden talimatta yazan kuralları sizlere okuyayım. Hep birlikte inceleyelim. Dolayısıyla sınavda da herhangi bir sorunla bu şekilde karşılaşmamış oluruz. Sınava hazırlıklı gitmiş oluruz değerli arkadaşlarım. Vakit kaybetmeden başlıyorum. 1. Sınav takvimi. Arkadaşlarım 22.07.2022 tarihinde kursiyerlerin özel güvenlik temel eğitimi veya yenileme eğitimini bitirmesi gereken son tarihtir. Bu tarihe kadar eğitimini tamamlamış olan kursiyerler özel güvenlik temel eğitim veya yenileme eğitimi sınavına girmeye hak kazanacaktır. 25-29.07.2022 tarihi eğitimini tamamlayan adayların sınav ücretini yatıracağı tarih aralığıdır. 25 ile 29 arasında bu ücretin yatırılmış olması gerekir. 30.07 02 08 2022 7. ayın 30'u ile 8. ayın 2'si arasında İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü personeli tarafından sınava katılacak adayların ÖGNet üzerinden okul sınıf yerleştirme işleminin yapılacağı tarih aralığıdır değerli arkadaşlarım. 02.08.2022 İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü personeli tarafından kursiyerlere ait fotoğrafların aşağıda belirtilen kriterlere uygun olup olmadığının ÖGNet üzerinden kontrol edilerek hatalı fotoğrafların eğitim kurumlarına bildirileceği son tarihtir. 03.05.08.2022 Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından okul sınıf yerleştirme işleminin kontrol edilerek ÖGNet üzerinden bildirileceği tarih aralığıdır. 05.08.2022 Özel Güvenlik Eğitim Kurumlarının kursiyerlere ait fotoğraflardan aşağıda belirtilen kriterlere uygun olmadan ÖGNet'e yüklenenleri güncelleyeceği son tarihtir. 27.08.2022 Yazılı sınavın yapılacağı tarihtir. Yazılı sınav 27.08.2022 günü Cumartesi saat 10.00'da yapılacaktır arkadaşlar. Yazılı sınav tarihini tekrar okuyayım. 27.08.2022 Cumartesi günü saat 10.00'da.
28 08 11 09. 8. ayın 28'i ile 9. ayın 11'i tarihleri arasında uygulamalı atış sınavı yapılarak atış puanlarının ÖGNET'e veri girişlerinin yapılacağı tarih aralığıdır arkadaşlar. 8. ayın 28'i ile 9. ayın 11'i arasında uygulamalı atış sınavları yapılacak ve puanlar ÖGNET'e girilecek değerli arkadaşlarım. 31.08.2022 sınav sorularının ve cevap anahtarlarının yayınlanmasının planlandığı tarih aralığıdır. 8. ayın 31'inde sınav soruları ve cevapları yayınlanacak arkadaşlar. Bizler de kanalımızı takip ederseniz sınav yayınlandığı andan itibaren biz de sınav çözümünü video olarak arkadaşlar YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Dolayısıyla takip edin. Sınav yayınlanır yayınlanmaz birlikte sınav sorularını ve cevaplarını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Sorular yayınlandığı anda. Dolayısıyla kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. 31.08 02.09 2022 adayların yazılı sınav sorularına itiraz etme ve itiraz ücretini yatıracağı tarih aralığıdır. 09.09.2022 yazılı sınav sorularına itiraz sonuçlarının açıklanacağı tarihtir. 16.09.2022 sınav sonuçlarının açıklanmasının planlandığı tarihtir. 19.21.09.2022 adayların yazılı sınav sonucuna itiraz etme ve itiraz ücretini yatıracağı tarih aralığıdır. 23.09.2022 yazılı sınav itiraz sonuçlarının açıklanmasının planlandığı tarihtir. Genel hükümler. Özel güvenlik görevlisi yöneticisi kimlik kartlarında ve sınava ait belgelerde özel güvenlik eğitim kurumları tarafından taratılarak ÖGNET'e yüklenen fotoğraflar kullanılacaktır. Bu çerçevede sınavın yapılacağı bina girişi arama noktasında görevli personel tarafından adaya ait T.C kimlik kartında yer alan fotoğraf ile sınav giriş belgesi, sınavın yapılacağı salonda sınıfta görevli salon sorumlusu gözetmen tarafından adaya ait T.C kimlik kartı, sınav giriş belgesi ve optik cevap formunda yer alan fotoğraf karşılaştırılacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar sınav fotoğraflarınız güncel olsun muhakkak. Sorun yaşamamak için. Bu nedenle özel güvenlik eğitim kurumlarının sınav giriş belgesi için ÖGNET'e yükleyeceği fotoğraflar ile ilgili arka fon rengi beyaz ve son 6 ay içinde ön cepheden çekilmiş biyometrik fotoğraf olması, fotoğrafın en az 400 dpi çözünürlükte JPEG formatı ile özgün boyutta taranarak sisteme yüklenmesi, fotoğrafların omuz hizasından, saç bitiminden ve kulak hizası bitiminden kırpılması gerekmektedir.
T.C kimlik kartı, sınav giriş belgesi ve optik sınav formunda yer alan fotoğraflardan herhangi birinin adaya ait olmadığının tespit edilmesi halinde aday sınava alınmayacaktır. Konu ile ilgili gerekli tutanak tanzim edilerek Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na bildirilecektir. Bu kapsamda oluşabilecek aksaklık ve mağduriyetten eğitim kurumları ve sınava katılan kişiler sorumlu olacaktır. Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü personeli tarafından ÖGNet sınav işlemleri modülü listeler bölümünden sınav adı ile aday fotoğraf listesi seçilerek kursiyerlere ait fotoğrafların belirtilen kriterlere uygun olup olmadığı kontrol edilerek eğitim kurumlarına bildirilecektir. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından yapılan 81 il aday okul sınıf yerleştirme işleminden sonra sınava katılacağı ili değiştirmek isteyen adaylara İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüklerince ÖGNT sınav işlemleri menüsü içerisindeki listeler bölümünde yer alan ek sınav giriş belgesi sekmesi kullanılarak adaya sınav giriş belgesi verilecektir. ÖGNet'e ulaşabilecek teknik bir sorun nedeniyle olumsuzluk yaşanması, ÖGNet'te oluşabilecek teknik bir sorun nedeniyle olumsuzluk yaşanması durumunda sınav giriş belgesi adayın sınava gireceği İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü tarafından manuel düzenlenerek adaya teslim edilecek ve adayın sınava katılımı sağlanacaktır. Sınav ili değişikliği talebi bulunan adaylar haricinde manuel olarak hazırlanan sınav giriş belgesi ile sınava katılmak isteyen adaylar sınava alınmayacaktır. Banka entegrasyonu ile adayların sınav ücret kayıtları ÖGNet sisteminde otomatik olarak oluşturulacaktır. Banka entegrasyonunda oluşabilecek teknik bir sorun nedeniyle herhangi bir olumsuzluk yaşanması durumunda sınav başvuru ücretini yatıran aday listeleri eğitim kurumları tarafından İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne bildirilecek olup ÖGNet sınav işlemleri modülünde yer alan sınav başvurusu ekle butonundan tüm adayların ücret kaydı İl Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü personeli tarafından manuel yapılacaktır. İstanbul ilinde sınava katılacak adaylar ilgili banka hesabına sınav giriş ücretini yatırırken hangi yakada, Avrupa'da mı, Anadolu yakasında mı sınava katılacağını belirtecektir. Yazılı ve uygulamalı sınavlar. Yazılı sınava katılacak adaylardan silahsız sınav türü için 100 TL, silahlı ve silah farkı sınav türü için 150 TL sınav giriş ücreti alınacaktır. Bu ücretler 25.07.2022 tarihinden itibaren Halk Bankası şubelerine her aday için ayrı olmak üzere sınav adı, ve kimlik bilgileri belirtilerek 29.07.2022 tarihi mesai bitimine kadar banka veznelerinden mobil ve internet bankacılığı ile ATM'lerden ise saat 23.59'a kadar yatırılacaktır. ÖGNT banka entegrasyonu ile adayların ücret kaydı otomatik olarak oluşturulacaktır. Ancak banka entegrasyonunda oluşabilecek teknik bir sorun nedeniyle herhangi bir olumsuzluk yaşanması durumunda ÖGNT sınav işlemleri modülünde yer alan sınav başvurusu ekle butonundan tüm adayların ücret kaydı İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü personeli tarafından manuel olarak yapılacaktır. Sınav giriş ücretleri belirtilen tarihler arasında eğitim kurumları veya sınava girecekler tarafından ödenebilecektir. Söz konusu ücretin eğitim kurumu aracılığı ile ödenmesi halinde ödeme işleminin takibi ve kontrolü sınava girecekler tarafından yapılacak olup ücretin ödenmemesi durumunda sorumluluk adaylara ait olacaktır. Sınav süresi silahlı sınava girecek kursiyerler için 100 adet genel soru artı 25 adet silah bilgisi 150 dakika. Silahsız sınava girecek kursiyerler için sadece 100 adet genel soru 120 dakika. Silah farkı sınavına girecek kursiyerler için sadece 25 adet silah bilgisi 30 dakikadır. Herhangi bir ek süre verilmeyecektir. Sınava giren adaylar ilk 30 dakika ve son 20 dakika içinde sınav salonunu terk edemeyeceklerdir. Sınavda adaylara 100 adet çoktan seçmeli soru sorulacaktır. Her bir soru 1 puan olmak üzere değerlendirme 100 puan üzerinden yapılacaktır. Soru grupları aynı olan adayların arka arkaya veya yan yana oturmalarına müsaade edilmeyecektir. Silah farkı sınavına giren adaylar için 25 adet çoktan seçmeli silah bilgisi sorusu sorulacaktır. Silah farkı eğitimi almış olan adaylar sadece silah bilgisi sorularını cevaplayacaktır. Değerlendirme her bir soru 2 puan olmak üzere 50 puan üzerinden yapılacaktır. Adaylar yazılı sınavda optik cevap formlarını doldurmak üzere yumuşak kurşun kalem ve silgi kullanacaktır. Sınava geç kalan adaylar ilk 15 dakika içinde geldikleri takdirde sınava alınacaktır. Sınav süresi boyunca salonda tek bir adayın kalmasına izin verilmez. Sınava katılacak adayların optik cevap formlarında bir soru için birden fazla şıkkı işaretlemeleri halinde o soru için verilen cevap geçersiz sayılacaktır. Sınavda verilen yanlış cevap doğru cevabı etkilemeyecektir. Sınava katılacak adaylar cep telefonları ile sınav salonuna girmeyecek, beraberinde herhangi bir doküman ya da dijital bellek kullanan elektronik cihaz bulundurmayacaklardır. Bu kurallara uymayan adaylar sınav salonundan çıkartılacak, haklarında tutanak tutulacak ve sınavları geçersiz sayılacaktır. Sınav kitapçığının kapağında bulunan açıklamalar bölümü sınav gözetmenleri tarafından sınav başlamadan önce adaylara yüksek sesle okunacaktır.
Yazılı sınavlarda sınav süresince hiçbir aday sorulan sorularla ilgili olarak gözetmenlere herhangi bir soru yöneltmeyecektir. Adayların sınav salonlarına alınması, kimlik kontrolü, kendilerine açıklama yapılması ve optik cevap formlarının kodlanması işlemleri sınav başlama saatinden önce bitirilmiş olacaktır. Soru kitapçıkları dağıtıldıktan sonra ve sınava başlamadan önce kitapçıkların bütün sayfalarının kontrol edilmesi adaylara hatırlatılacak. Noksan veya hatalı sayfası bulunan kitapçık geri alınacak ve fazla kitapçıklardan yenisi verilecektir. Adaylar kendilerine dağıtılan soru kitapçığının üzerindeki ilgili bölümleri dolduracaktır. Sınav sonunda optik cevap formu ile birlikte soru kitapçıkları da sınav gözetmen sorumluları tarafından isimler kontrol edilmek suretiyle teslim alınacak. Teslim etmeyen adayların sınavı geçersiz sayılacaktır. Sınav süresince ve sınav sonunda adayların yanlarında getirdikleri başka bir kağıda sınav sorularını yazmalarına izin verilmeyecektir. Bu şekilde davrandığı tespit edilen adayların optik cevap formları ve soru kitapçıkları derhal alınacak ve kopya işlemi yapılarak gözetmenler tarafından tutanak tutularak sınavları geçersiz sayılacaktır. Sınava giren adayların sınav süresince sınav salonlarından çıkmaları yasaktır. Sınav salonundan dışarı çıkan adaylar tekrar sınav salonlarına alınmayacaktır. Bina sınav gözetmenleri tarafından sınav başlama saatinden önce salon sınav gözetmenine teslim edilen sayıda soru kitapçığı ve optik cevap formu sınav sonunda teslim alınacaktır. Adaylar optik cevap formları üzerinde kendilerine ait bilgileri ve cevap şıklarını kutucukların içine ve dışarı taşırmadan kodlayacaklardır. Optik cevap formu üzerinde adını, soyadını, T.C kimlik numarasını ve kitapçık türünü yanlış ya da eksik kodlayan adayların sınavları geçersiz sayılacaktır. Optik cevap formundaki T.C kimlik numarası ile nüfus cüzdanındaki T.C kimlik kartındaki T.C kimlik numarası farklı ise salon gözetmenine bilgi vererek boş optik cevap formu talep edecektir. Sınavlarda gözetmen olarak görev alan personel eksik ya da yanlış kodlama yapanları ikaz edecektir. Bu durum görevli personel tarafından tutanakla tespit edilerek başkanlığa gönderilir. Sınavlarda gözetmen olarak görev alacak personel tarafından salon kontrol listesindeki optik cevap formundaki adaya ait bilgiler kontrol edilerek salon kontrol listesi imzalanacak ve herhangi bir aksaklığa meydan verilmeyecektir. Herhangi bir nedenle barkodsuz optik cevap formlarıyla yazılı sınava girenler tutanakla tespit edilecektir. Bu tutanaklar başkanlığa sınav evrakıyla birlikte gönderilecektir. Sınava katılmayan adayların barkodlu optik cevap formunun kitapçık grubu ve sınav türü haneleri salon gözetmenleri tarafından kodlanmayacak, paraflanmayacak ve imzalanmayacaktır. Sadece aday sınava girmedi hanesi kodlanacak ve bu optik cevap formları diğer sınav evrakı ile birlikte başkanlığa gönderilecektir.
Sınavda görev alan salon gözetmenleri adayın sınava katıldığını optik cevap formunun kitapçık grubu ve sınav türü hanelerini paraflayarak teyit edecektir. Ayrıca sınav salon kontrol listesinin sınava girmedi, sınavı geçersiz veya yeni form kullandı kutucukları gerektiğinde işaretlenecek ve sınava katılan adayın kendisine kitapçık grubu yazdırılarak imzası alınacaktır. Sınav başlama ve bitiş saatleri gözetmenler tarafından akıllı yazı tahtasında yazılmak suretiyle adaylara bildirilecektir. Sınav esnasında yapılacak yanlışlıktan dolayı adayın kendi yerine oturmaması ve başka adayın yerine oturması, T.C kimlik kontrolünün yapılmaması, optik cevap formunda kodlama hatası veya eksik kodlama yapılması ve benzeri gözetmenler ve veya adaylar sorumlu olacaktır. Düzenlenecek olan özel güvenlik sınavında gerek sınav esnasında gerekse sınavın akabinde herhangi bir aksaklığın yaşanmaması için Özel Güvenlik Hizmetleri Genelgesi'nin Özel Güvenlik Temel ve Yenileme Eğitimi Sınavları bölümünde yer alan ve sınav talimatında belirtilen hususlar dikkatli şekilde okunarak ilgililerine gerekli şekilde tebliğ edilecektir. Özel Güvenlik Hizmetleri Genelgesi'nin Özel Güvenlik Temel ve Yenileme Eğitimi Sınavları bölümünde yer alan ve sınav talimatında belirtilen hususlara uygun hareket etmeyen kursiyerlerin sınavı geçersiz sayılacak ve yapacakları itirazlar kabul edilmeyecektir. Herhangi bir karantina kaydı bulunmayıp öksürük, burun akıntısı ve solunum güçlüğü gibi COVID-19'u düşündürecek semptomları gösteren adaylar için hazır bulundurulan ayrı salonda gerekli tedbirler alınmak suretiyle sınava katılımları sağlanacaktır. Sınav değerlendirme, yazılı sınav sorularına ve yazılı sınav sonucuna itiraz. Silah farkı sınavına katılan adayların sınavdan başarılı sayılabilmeleri için yazılı silah bilgisi ve uygulamalı sınav toplamlarının en az 50 bu puan ile daha önce başarılı olduğu temel silahsız sınav puan toplamının ortalaması en az 60 puan olması gerekmektedir. Silahsız özel güvenlik temel eğitimi sertifikası bulunan kişilerin silahsız yenileme eğitimi ile birlikte silah farkı eğitimi alarak özel güvenlik yenileme sınavına silahlı sınav türünden katılacak adayların başarılı sayılabilmeleri için yazılı silah bilgisi ve uygulamalı sınav toplamlarının en az 50 bu puan ile daha önce başarılı olduğu temel silahsız sınav puan toplamının ortalaması en az 60 puan olması gerekmektedir. Başarı sağlanamaması durumunda sınav sonucu silahsız olarak değerlendirilecektir. Yazılı sınav sorularına veya yazılı sınav sonucuna itiraz eden adaylar Halk Bankası şubelerine sınav adı ve kimlik bilgilerini bildirerek 50 TL ücret yatıracaklardır. Adaylar ilgili banka hesabına yazılı sınav sorularına ve veya yazılı sınav sonucuna itiraz ücretini yatırdıktan sonra sınav itiraz ücreti dekontlarını İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüklerine teslim edecek ve ilgili personel adayların veri girişlerini ÖGNT yapacaktır.
Ücretini yatırmayan adayların itiraz dilekçeleri işleme alınmayacaktır. Yapılan sınavla ilgili sınav soruları, cevap anahtarları, sınav sonucu, itiraz sonuçları ve sınavla ilgili talimatlar Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın www.egm.gov.tr/özelgüvenlik web sitesinde ilan edilecektir. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na dilekçe ve benzeri şekilde yapılan müracaatlar ile ozelguvenlik@egm.gov.tr adresine yapılan itirazlar değerlendirmeye alınmayacaktır. Bu durum sınav salonlarında gözetmenler tarafından adaylara duyurulacaktır. Son hükümler. Covid-19 tedbirleri kapsamında adayların Covid-19 risk durumları yazılı ve veya uygulamalı sınavlardan önce ÖGNet üzerinden sorgulanacak olup karantinada bulunan adaylar sınava alınmayacaktır. Covid-19 testleri pozitif çıkan ya da temaslı oldukları gerekçesiyle karantina altında olup Özel Güvenlik 99. Temel Eğitim yazılı veya uygulamalı sınavlarına katılamayan adaylar ile Özel Güvenlik 75. Yenileme Eğitimi sınavına katılmak amacıyla yenileme eğitim kaydı olup eğitimini tamamlayamayan veya Özel Güvenlik 75. Yenileme Eğitimi yazılı ve veya uygulamalı sınavına katılamayan özel güvenlik görevlilerinin tespit edilerek bilgileri 21.09.2022 tarihine kadar Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na bildirilecektir. Yenileme eğitimi sınavına katılmak amacıyla eğitim kaydı bulunan ancak karantinada olmaları nedeniyle eğitimini tamamlayamayanlar veya aynı sebeple Özel Güvenlik 75. Yenileme Eğitimi yazılı ve veya uygulamalı sınavına katılamayanlar Özel Güvenlik 76. Yenileme Eğitimi sınavının itiraz sonuçlarının açıklanacağı tarihe kadar mevcut kimlik kartlarıyla çalışabileceklerdir. Karantina altında olmaları nedeniyle Özel Güvenlik 99. Temel Eğitim yazılı ve veya uygulamalı sınavına katılamayan adaylara mevcut sınav hakları haricinde ilave sınav hakkı verilecektir. Özel Güvenlik 75. Yenileme Eğitimi yazılı sınavına katılıp karantinada olmaları nedeniyle uygulamalı sınavına katılamayan adayların sınav atışları yapılacak olan ilk yenileme eğitimi uygulamalı sınavı ile birlikte yaptırılacak olup neticesi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na bildirilecektir. Bu talimatname 2 iş günü içerisinde eğitim kurumları tarafından tüm kursiyerlere tebliğ edilecektir. Bu zaten size tebliğ edilmiş olması lazım bu talimatın arkadaşlar, sınav talimatının. Evet değerli arkadaşlarım, sınava giderken sorun yaşamamanız için sınavlarda nasıl neler olacağını bilmeniz ve atışlarda neler olacağını bilmeniz için, sınavda sorun yaşamamanız için bu talimatı seslendirme, sizlere duyurma ihtiyacı duyduk arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. Sınavla ilgili çıkabilecek Banko sorular diyelim. Sık çıkan sorularla ilgili videolar yaptık. YouTube kanalımızdan bunları da izleyebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Yine son sınavlarla ilgili soru cevap çözümleri, sınavlarda çıkan soruların cevapları YouTube kanalımızdaki videolarda mevcut arkadaşlar. Yine kanalımızdan bu videoları seyrederek, izleyerek çalışabilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.